Çocuklar, ben odanın yerlerine ne sakladım biliyorsunuz mu? Çitos, hadi arayın bulun. Nerelerde bakın bakalım. Aa, ne çabuk buldun sen.
Yeah.
Serhan sen bana mı baktın <laughs> yoksa? Aa, bir yere daha sakladı. Ay bunlar bana bakmışlar ya. Bak bak bak. Bak bak bak. Evet Enes de buldu, tamam. Bakalım nasılmış onlar, bir bakayım. Aa,
Babamız bu.
babam almış bunları size. Hadi gelin oturun. Madem buldunuz açayım, hadi yiyin. Hadi otur. Enes sen de yaşasın de. Tamam açayım hadi bakalım. Serhancığım sen açabilir misin? Tut. Hadi açalım mı? Böyle yap. Açtık. Sıra Enes'te. Enes seninkini de açalım mı? Hadi. Enes'e de açtık. Ay bakalım nasılmış şekilleri, bir bakmak istiyorum. Aa, bir bakalım mı içine? Bir de seninkine de bakalım mı? Neyse bugün yemenize izin veriyorum. Çünkü her gün yemiyorsunuz. Değil mi? Evet, ayda bir kere falan alıyoruz değil mi çocuklar? Ee, bir de güzel. <laughs> Güzel mi? Beğendin mi? Bım. <laughs> Hadi size afiyet olsun. Siz yiyin, tamam mı? Evet, kendinize iyi bakın. Evet, görüşürüz. Hadi el sallayın bana. Hoşça kalın. Bay bay.